Nyam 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 nyam. Vallahi yemek mükemmel olmuş ya, yemin ederim. Yediğim en güzel yemek tabii bu. Bu aşçı elleri tarafından yapıldığı için arkadaşlar mükemmel bir tat ortaya çıktı. Oh neyse neyse, boş yapmaya gerek yok şimdi arkadaşlar, hızlıca benim bir işe gitmem lazım. Var ya bayram olmasına rağmen arkadaşlar iş yeri kapanmadı ya. Vallahi çok delireceğim ya. Bu ne? Neyse yapacak bir şey yok artık. Şöyle ilerleyelim işe doğru, İnşallah geç kaldım diye bana kızmazlar ya. Bu yemeği yaparken var ya bir yarım saatim bir saatim gitti, yapacak bir şey yok artık ya. Bir bakalım hızlıca gidelim arkadaşlar. Laboratuvarda çalışıyorum. İnşallah beni beklemişlerdir ya. Önemli bir bilim insanı olduğum için arkadaşlar tabii o süper kahraman adasından sonra beni işe aldılar arkadaşlar bilim insanı olarak ve orada çalışıyorum. Güzel bir maaş, şu anda bana 100.000 lira veriyorlar arkadaşlar aylık. Çok güzel para ya. Ama yani biraz aksattığım için paramdan kesebilirler, ondan korkuyorum arkadaşlar. Neyse hızlı bir şekilde gidelim hadi. Oh tamamdır, bana özel olarak ayrılan ofise geldim şimdi. Burada çalışacağım. Bir dakika lan. Ben oraya öyle bir şey bırakmamıştım. O ne lan? Bir saniye. Orada bir tane cam şişe gibi bir şey vardı arkadaşlar. Bir dakika şöyle bir bakayım F5'ten. O ne oğlum? Bir dakika hemen şöyle bir zıpla. Ah, aldım. Bu ne lan? Simbiyot konteyner Venom mu? Bir dakika, bu niye benim buraya koydular ki? Allah Allah. Tövbe estağfurullah, bu ne lan? Oğlum gerçek değildir. Şurada bir kır ya vallahi billahi şöyle. Allah kahretsin. Ben niye sağ tıkladım? Arkadaşlar. Hayır. Bir dakika, Venom oldu mu? Ah, kalbim duracak. Kalbim duracak bir saniye. Bunu çıkartamam. Ah, dur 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 dur. Ne oluyor lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, şunu bir at. Şunu bir şu geri üste koy. Hemen gitmem lazım bunu. Hemen gitmem lazım. Bir türlü bunu çıkarmam lazım. Bir dakika, hatta şöyle yapayım. Çıkarılmıyor, çıkarılıyor mu lan? Bir saniye. Şöyle bir havadayken sağ tıklasam. Yok arkadaşlar, yok yok, vallahi billahi çıkarılmıyor ya. Bir saniye, bunu nereye koyabilirim? Buraya koyalım, burada saklayalım o zaman. Hemen bir dışarı çıkıp bir bakmam lazım. Bir ormana doğru gideyim, bir merak ettim çünkü bu Venom ne alaka Venom? Bir dakika, en alt kata inelim şöyle bir. Tamam, indiriyor şu anda arkadaşlar. Hadi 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 hızlı. Allah Allah, bir türlü inmedi. Neyse yapacak bir şey yok. Direkt merdivenlerde inelim o zaman. Çok korkuyorum şu anda arkadaşlar ya. Tamam, indik mi? Burası mıydı lan? Yok yok yok, daha ineceğiz, daha ineceğiz. Arkadaşlar şanslıyım, İnşallah böyle kötü bir şey değildir ya. Tamamdır. Dik bir ormana doğru ilerleyelim. Çünkü baksanıza arkadaşlar, V'ye bastığım zaman böyle içimden şey çıkıyor. Siyah Venom'un simbiyot şey çıkıyor arkadaşlar, biliyorsunuz zaten ne olduğunu. Hemen ilerleyelim. Arkadaşlar tamamdır, geldim. Şimdi şöyle bir hemen bu özelliği denemek istiyorum. Bu ne ya? Bir saniye. İyi ki arkadaşlar aklımı kontrol etmeyi öğrenmişim. Yoksa simbiyot benim aklımı kontrol edip istediği zaman kendisini dönüştürüp her yeri yok edebilirdi. Çok iyi, çok iyi. Şimdi o zaman basıyorum, basıyorum, bastım. Oha, oha, oha. Vallahi billahi simbiyot olmuşum ama bir dakika, hiçbir gücüm yok değil mi şu anda? Evet evet evet, hiçbir gücüm yok ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bir dakika, benim karnım aç. Benim karnım aç. Bu niye sen? Yok yok, yememe izin vermiyor. Ben ne yapacağım o zaman? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben ne yapacağım? Benim karnım aç.
Açlık etkisi geldi, bir saniye. Vallahi açım, çok açım arkadaşlar şu anda. Bunu yiyebiliyor muyum? Yok yok, yiyemiyorum arkadaşlar. Sağ tıklıyorum, yemiyorum ve öleceğim. Vallahi açlıktan öleceğim. Şunu kapasam gider mi ki? Bir dakika, kapadım. Şu yok arkadaşlar, hala açım ya, hala açım ya. Ne yapacağım ben? Orada birisi var. Gitti lan. Arkadaşlar hızlıca yemek yemem lazım, bir dakika. <sighs> Şuradan bir yerden geçen bir insanı yiyeceğim. Vallahi billahi şu anda hiçbir şey gözüm görmez. Hemen gideceğim, yiyeceğim. Vallahi çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm. Atla şuradan. Yok bu gelen birisi. Nerede? Var mı? Şu an kimse gözükmüyor. Vallahi öleceğim yoksa şu an kimseyi görmez söyleyeceğim. Bir dakika lan, ben niye insan öldürüyorum? Şuradan gideyim de bari bir koyun falan bulursam koyun öldüreyim. İnsan gerek yoktur yani herhalde. Değil mi yani? Bir dakika, koyun bulmam lazım acilen. Hadi be, bulamadım. Hala bulamadım koyun falan. Aha vallahi billahi burada bir tane var. Gel lan buraya. Ah, lan. Aha, vallahi billahi karnım doydu. Bir dakika, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, demek ki arkadaşlar pişmiş et değil, bana normal böyle çiğ et lazım ve çiğ etle kendim karnımı doyurmam lazım. Bu arada iki seviye olmuşum. Bir saniye arkadaşlar, şuradan güç açabiliyor muyum? <gasps> Bunların hepsini açacağım. Hepsini açacağım arkadaşlar. Şimdi simbiyot arm yazıyor. Bunlar ama bayağı pahalı. O yüzden gideceğim ve bir sürü ve bir sürü koyun falan yiyeceğim. Hadi bakayım, şöyle ormanın derinliklerine doğru ilerleyelim. Belki bir tane koyun sürüsü buluruz ve hepsini katlederiz. Hadi bak. Arkadaşlar gece olmasını bekledim ve şurada birkaç tane koyun ve inek var. Hepsini öldüreceğim. Hepsini yiyeceğim. Şimdi şöyle bir ilerleyelim ve hızlıca yemeye başlayalım. Geberin. Hadi hadi hadi. Güçlenmek istiyorum. Güçlenmek istiyorum. Geberin lan. Vallahi level geliyor. Yemin ederim bayağı level geliyor şu anda. Hepsini öldüreceğim. Hepsini yiyeceğim. Gel lan, gel lan, sen de gel lan, sen de gel lan. Hadi bakayım, sen de gel. Yedim seni de, yedim. Eti çıkmıyor arkadaşlar yediğim için. He, siz çocuklar hep burada kalın ki büyüdüğünüzde gene yiyebileyim. Küçükken tadınız güzel olmuyor çünkü. Evet şimdi arkadaşlar, vallahi billahi biraz daha böyle levelken tamam tamam tamam, süper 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 süper. Şimdi bu levelleri harcayacağım da buradan bir defolup gitmem lazım. Çünkü buranın sahibi gelip beni silahla vurabilir. Silahla vursa benim vücudum hasar alabilir ve levelim azalabilir. O yüzden hızlı bir şekilde şöyle bir ormanın derinliklerine doğru ilerleyeceğim tekrardan. Burada çünkü böyle üzüm tarlası mıdır ne tarlasıdır bilmiyorum. Bir tarla var. Tamam, böyle geldik şimdi. Hemen bakalım, şimdi bunu açmak istiyorum. Tamam, artık kolumuz var arkadaşlar. Süper. Şimdi bunu da açmak istiyorum da 20 level gerektiriyor. Hayır ya. Şimdi bu 10 istiyor. Tamam arkadaşlar, o zaman bunu açmayacağım ve gideceğim. 10 şuna vereceğim ve o 20 istiyor. Bayağı fazla istiyor ve bir dakika, artık daha hızlı, daha yüksek zıplayabiliyorum. Yes. Gelişiyorum arkadaşlar. Gittikçe daha ölümcül bir şey oluyorum. Şimdi o zaman bir sonraki hedefimiz bayağı bir koyun bulmak. Hadi bakalım. Ama koyunla da karnım doyacak gibi değil yani. Sadece koyun istemiyorum ben. O yüzden arkadaşlar gideceğim ve başka yollar bulmaya çalışacağım. Şu etleri de at. Gereksiz vallahi billahi. Arkadaşlar ben bir saniye. Ben kötü birisi olmamam lazım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Benim kötü birisi olmamam lazım. İyi birisi olmam lazım benim. Arkadaşlar ben mafyaları öldüreceğim. Evet, mafyaları öldüreceğim. Ama nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Mafya nerede var bilmiyorum ya.
Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Arkadaşlar buldum. Gideceğim. Kötülük yapacağım biraz. Ya kötülük yapmasam mı acaba? Ya çok karışık şu an aklımda. Oo, orada et olabilir. Orada et varsa onu yiyeceğim. Bir dakika, et, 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 et. Hızlıca gireyim. Gir gir, tamamdır. Aha, şimdi buradan gireceğim ve ilk önce şöyle bir kılıcımı açmak istiyorum. Eğer ki içeride birisi varsa onu öldürebilmek için. Tamamdır, şimdi şöyle girelim arkadaşlar. Aha, buradaki sandıklara bakacaktım. Yes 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 yes. Burada bayağı bir et var. Süper süper süper. Şimdi tamamdır. Bunlar bana bayağı bir yeter. Ama level verir mi bilmiyorum. Şöyle bir üst kata çıkmak istiyorum. Üst katta belki bir şey vardır. Şöyle bir ilerleyelim. Oo, aa, birisi var, bir dakika. Hayır, beni gördü. Beni öldürmeye çalışıyor. Geberdi. Bir dakika. Ve level atladım. 11 level geldi. Süper, tamamdır. Şuradan o zaman yeni bir güç açabiliriz. Evet. Bakalım bu güç neymiş? Bir saniye. Şöyle bir tekrar yapsak. Oo, anladım. Shift'e bastığımız zaman ve buna bastığımız zaman çok garip bir şeye dönüşüyoruz. Aşırı garip bir şeye dönüşüyoruz ve etrafımıza böyle, Allah dur, kendi normal halime geçmeyeyim. Şöyle değişik böyle dikenler çıkıyor arkadaşlar ve bu bizim işimize yarıyor. Bu arada bugün niye Ahmet yok dersiniz de gitti. Bayram böyle gezisine geziyor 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 geziyor. Yarın gelecekmiş ama o yüzden yok arkadaşlar bugün. Ama bilmiyorum, bugün çok şanssızım ben. Bir dakika bir dakika. Bugün çok çok ne oluyor lan? Sen normal halime döndüm. Bir dakika, şunu yesem tekrar dönüşür müyüm peki? Bir dakika. Dönüştüm. Vallahi billahi dönüştüm. Anladım, tamamdır. Bu yemekler hep üstte kalması lazım o zaman. Arkadaşlar arada gücümüz bitiyor ve bu gücümüzü yenilemek için gideceğiz ve yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Şurada bir yer gördüm. Orası mafyanın yeri olabilir. Bakın şuradaki yer. Oraya bir gidelim ve bir bakalım. Bakın şuraya. Yo, aslında oraya gitmiştik lan biz. Doğru doğru. Hayır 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 hayır. Ben ne yapacağım ya? Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Vallahi çok kötü bir haberim var. Haberlere çıkmışım. Siyah bir tane canavar tüm koyunları yiyor diye. Vallahi billahi çok kötü şu anda. Evet, aşağıda gördüğünüz üzere 44 seviye yazıyor olabilir ama şöyle bir sıkıntımız var. Maalesef ki ve maalesef ki aranıyoruz arkadaşlar. Bu normal halimle aranmıyorum ama buna geçtiğim anda beni arayacaklar. O yüzden şimdi şöyle bir kendimi savunabilmek için güç açmak istiyorum. Bunu açacağım. Bir bakalım bunlar ne ya? Bayağı güç var arkadaşlar. Symbiote spamdır, odur budur. Şimdi bir hız açalım. Bir hızlı olalım arkadaşlar ve yeni gücümüzü açalım. Bakalım bu neymiş? Şöyle bir açtık mıydı? Symbiote spam özelliğiyle garip bir şey olacak sanırım. Şimdi şöyle bir ilerleyelim ve hızlandık. Bayağı hızlandık. Süper, baksanıza. Güzel. Şimdi buna bastık mıydı? Ne? Ne? Uçabiliyorum. Oha. Oha. Bu ne simbiyotuymuş be. Tamam tamam. Bir saniye lan, burası neresi bu arada? Burayı ben hiç görmemiştim. Aa, burası sanırım şu teleferiğin olduğu yer. Bir içeri gireyim, belki burada insanlar vardır. Onları da mafyalarsa veya kötü birileri ise yerim arkadaşlar, çok güzel olur. Bu arada buraya kadar izlediyseniz açıklamadan Instagram hesabım ve ikinci kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İkinci kanalıma her iki günde bir gene video atmaya başladım. Roblox videosu, o yüzden oraya abone olup like atarsanız videolarımıza mutlu olmuş olurum. Atlıyorum ve arkadaşlar hadi bismillahirrahmanirrahim, hoppala.
Aa, burada kimler varmış? Merhabalar, girebilir miyim acaba? He? Aa, ne vuruyorsunuz lan siz bana? He? Ne aklı lan? Oğlum, oğlum. Delirtmeyin lan beni. Oğlum bakın, bak izle beni, izle, izle. Siz bana hiçbir şey yapamazsınız lan. Geberin, geber. Sen de geber lan. Oo, vuruyorlar, çok fena vuruyorlar arkadaşlar. Tamam, tamam, sorun yok. Bunu da öldürdüm. Hop sen de gel, sen de gel, sen de gel. Oha 45 level eklendi. Bir dakika oğlum, seni de geberteceğim lan. Seni de geberteceğim. 8 level daha eklendi. Bu ne lan? Çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Bunu açmayacağım. Bir saniye, bir saniye. Biraz güçlenmem lazım. O yüzden bunları açacağım. Ve biraz hızlı koşmak istiyorum. Hızlı koşmayı da açtım. Ve biraz daha güçlü olalım. Kasımız olsun arkadaşlar. Tamamdır, tamamdır. Bu arada ben niye kamera bakmıyorsun? Kendime bakıyormuşum, pardon. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Ve burada belki birileri de vardır. Aa, varmış. Aa, oğlum. Aa, geber, geber. Şimdi şuraya gidelim arkadaşlar. Burada birileri var mı? Ha, sen kimsin lan? Neyse bir dakika, sen iyi birisine benziyorsun ve bana vurmadığın için sana vurmayacağım. Şöyle bir aşağı inelim. Tamamdır. Aşağıda da kimse yok arkadaşlar. Aha arkadaşlar 10 level oldum lan. Bundan da 8 level geldi, tamamdır. Arkadaşlar şimdi o zaman bu şekilde kötüleri öldürerek gayet güzel seviyeler kasabiliriz. O yüzden çok şanslıyız şu anda biz. Tamamdır. Mükemmel. Yemin ederim mükemmel şu anda. Bugünü bulduk hayatını ve bu ne lan? Steven Merlin. Merlin mi? Merlin. Biraz Merlin. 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 Hatırlayanlar kalp atsın yorumlara. Arkadaşlar bir saniye, Merlin. Merlin'e gitmem lazım. Merlin'i öldürmem lazım arkadaşlar. Ah, Merlin çok güçlü olduğu için onu öldürdüğüm zaman inanılmaz şeyler kazanacağım inşallah. Hadi hadi Merlin, neredesin Merlin? Arkadaşlar bayağıdır bunun izini sürüyorum ve neyse ki geldim. Böyle bir mağara gibi bir şey var burada, bir dakika şimdi. Özel gücümü açayım ve aha Merlin o sanırım. O ne lan? Bir saniye, o garip yaratık ne lan, bir saniye. Normalde Mars yaratığı değil mi o? Buraya nasıl gelmiş? Allah düştü. Bir dakika, geliyorlar geliyorlar. Ses yaptığım için geliyorlar. Bunlar sesi duyarlıydı doğru, Allah kahretsin. Şöyle bir inelim biraz. Tamam. Merlin beni görmesin. Merlin şu an bana doğru bakmıyor. Aa, Merlin geliyor. Geliyor.
Ne işin var lan senin burada?
Geldi, yemin ederim geldi. Yemin ederim geldi. Arkadaşlar Merlin'i bir türlü öldürmem lazım. Bunlar beni yer bitirir yemin ederim. Hayır hayır, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Hayır tamam tamam, sakiniz sakiniz. Lan canım doldu bir anda, bir saniye bir saniye. Aa Merlin geliyor. Vallahi billahi geliyor Merlin. Merlin beni yiyecek süpürecek. Geber lan sen de. Defolun gidin lan. Merlin geliyor.
Kaçamayacaksın benden.
Merlin sen ne olmuşsun be, Süpermen kıyafet falan giymiş arkadaşlar, bu ne? Oğlum asıl sen benimle kaçamayacaksın lan. Ah, ah, gel buraya. Hadi hadi hadi, vuracağım ve vuracağım kırbacı ve geberteceğim be. Merlin geber geber.
Sen nesin? Çok güçlüsün sen. Nesin nasılsın?
Allah'ım yarabbim arkadaşlar, bu beni ya öldürecek ya ben onu öldüreceğim. Şu an var bir saniye. Regen vermiş arkadaşlar. Can dolması vermiş. Canım hızlı bir şekilde doluyor bunun sayesinde. Ama karnım acıkıyor. Karnım acıktığı için sıkıntı. Seni geberteceğim, tamam mı? Seni geberteceğim Merlin. Geberteceğim. Ve senin tüm yaşamındaki boyuncaki puanını alıp XP'ni alıp senin buranın en güçlüsü olup burayı yok edeceğim, tamam mı? Gel buraya. Gel buraya.
Vallahi öldürdüm. Vallahi öldürdüm. 342 level mi? Oha, yuh yani be. O zaman tüm güçlerimizi açabiliriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açalım. Bunu çok merak ediyorum. Bu gücü aşırı çok merak ediyorum. Şöyle tek açabiliyor muyum? Yok, açamıyorum maalesef. Şimdi şunları bir açalım. Hop. Tamamdır. Güzel arkadaşlar. Şu hepsini açtık mı? Vallahi billahi açtık ve arttı bile. Arttı bile. Şimdi tüm güçlerimi deneyeceğim. Mesela bu neyi tam deneyememiştik arkadaşlar. Evet, bunda uçma vardı. Şimdi hatırladım. Tamam. Şimdi M'yi deneyelim. Ne oluyor lan? Bir dakika. Bu ne oğlum? Ben nasıl bir simbiyota dönüştüm bir saniye. Şu en üstteki gücü ne ya? Bakalım. Arkadaşlar bu başka oyuncuları zehirleyip böyle simbiyota çevirip benim gibi yapabiliyormuşum. O da güzel bir özellikmiş. Bayağı iyiymiş. Arkadaşlar şuna bakın, çok güçlüyüm şu anda, yemin ederim. Şimdi gideceğiz ve tüm dünyayı yiyeceğiz. Aşırı açım. Hala açım. Başka simbiyotlar olmak istiyorum. Şu an bir türlü başka simbiyotlar olmak istiyorum. Hemen gideceğim ve bir şey deneyeceğim. Mesela şurada atlasam ne olur mesela? Ölür müyüm? Ölebilirim. Ölebilirim ama bir deneyeceğim. Bir bakalım acaba ölmez miyim yani? Eğer ki ölmezsem çünkü dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eğer ki ölmezsem bir ihtimal başka bir şeye dönüşebilirim çünkü bunun da araştırmasını yapmıştım ve simbiyotlar böyle yüksekten düştüğü zaman böyle bir anda böyle bir va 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 bir şeyler oluyor arkadaşlar. Böyle geriliyor geriliyor, bir şeyler oluyor. İşte onun sayesinde değişik şeyler oluyor. Şimdi atlıyoruz. 3 2 1. Aa! Aa, bir şey oldu mu lan? Bir saniye düştüm de hiçbir şey olmamış gibi. Tamam yapalım şu. Evet, hiçbir şey olmamış gibi. Olmuş. Olmuş ve değişmişiz. Bu ne lan? Kafam yer. Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor. Allah Allah. Çok garip bir şey oldu. Bu ne oğlum? Mesela kolumu çıkarsam nasıl dur bir dakika. Kolumu çıkarsam nasıl bir kolum var? Oha. Lavdan böyle bir değişik bir şey. Çok değişik. Ve gene böyle sırtımdan şeyler çıkartabiliyorum arkadaşlar. Uçma özelliğim var mı peki uçma? Bir dakika. Uçma özelliğimin olması lazım herhalde. Yo, bu ne la böyle, bir dakika. Şöyle bir bakalım bu neymiş? Oo, benim simbiyotuma özel bir şey kullanılmıyor bu. Peki buna dönüştüğüm zaman ne oluyor? Bu sefer de alevli garip bir şeye dönüşüyorum. Bu ne lan? Büyük ihtimal bu çok güçlü bir şey arkadaşlar. Neyse şimdi hemen şöyle bir hızlı bir şekilde gidelim ve şuradan arkadaşlar bir yaratık bulalım ve orada ona bir şeyler yapalım arkadaşlar. Bakalım ne işe yarıyormuş o şey. Aha, burada bir tane koyunumuz var. Şimdi şöyle bir <gasps> yakıyorum arkadaşlar. Oha, yaktım vallahi billahi yaktım. Mükemmel bir şey lan bu. Arkadaşlar inanılmaz olduk be. Şimdi hemen şu yemeğimi yiyeyim ve ardından gidelim. Etrafı biraz yakalım. Doğru değil mi arkadaşlar? Etrafı biraz yok edelim. Arkadaşlar bu şekilde bayağı bir TNT dizeyim. Şimdi hepsini patlatacağım be. Tamamdır. Buranın en güçlüsü benim. Güce doyamıyorum. Ve patlıyor. Her yer patlıyor. Bu şehir. Au, oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Arkadaşlar bir FPS'im, bir FPS'im, hemen kaçmam lazım burada. Vallahi billahi kaçmam lazım. Yoksa yok olacağım. Yok olacağım. Ben de burada burayla beraber gideceğim yoksa. Arkadaşlar patlama seslerini duyuyorsunuz. Çok kötü oluyor şu an. Çok kötü. Büyük ihtimalle tüm arabalar falan her şey patlıyor şu anda. Arkadaşlar hala her yer patlıyor. Şuraya bakın. Bakın her yer patlıyor. Buradan hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Burada default bassam inanılmaz şekilde gebereceğim. Evet, o yüzden Nasıl gidebilirim buradan, nasıl gidebilirim? Tamam, buraya zıpladık, buradan buraya zıpladık. Tamamdır, çok iyi çok iyi çok iyi. Hoppala. Hop, hızlı bir şekilde gidelim şuradan, defolalım, tamamdır. Arkadaşlar iyiyiz şu anda, iyiyiz yani, iyiyiz diyebiliyorsam bence iyiyizdir yani, değil mi arkadaşlar? Oo, çok iyi çok iyi, vallahi çok korktum bir an hocam diye. Şimdi o zaman bir yer bulmam lazım, yaşayabilmek için bir yer bulmam lazım ama nerede yaşayacağım bilmiyorum. Belki buraya bir ev yaparım ya da başka bir şey yaparım, neyse. O zaman arkadaşlar bu dünyanın en güçlüsü olduğumuza göre bir videomuzun daha sonra gelebiliriz. Eğer ki daha çok bu tarz videolar izlemek istiyorsanız aşağıdan bu kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağda ve soldan çıkan karta tıklayarak onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.